Birinci sezonun açılış sahnesinde sanırım böyle portakalın üzerine kan damlıyordu ve bu sahnede bence ölümcül savaşı çok güzel temsil etti. Ve daha sonra da bu kamyon dolusu bir portakalın içinden bir ceset çıktı. İşte cenazede portakallar yerlere saçılmış. Gençler böyle silah talimlerinde portakalları nişan alıyordu. Yani bence dizi başarıyla bizi portakaldan, hayat <laughs> enerjimizden soğuttu ve bu narenciyeden yabancılaştık neredeyse. Ve içine de bu uyuşturucu enjekte edilen portakal oldukça ölümcül. Portakal Festivali'nde işte herkesin üstünde portakal resimli tişörtler var, şapkalar var, sofrada her yerde portakal var. Yani adeta bizim portakaldan midemiz bulanıyor. Bence bu çok başarılı resmedilmiş ve böylece de Sarıbahçe'nin tehlike çemberine giriyoruz. Yani özellikle gene ilk sezonda kumsala atılan portakalları gördüğümüz sahnede çok etkileyiciydi. Yani sahile terk edilmiş portakallar gibi karakterler de yalnız.